Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız efendim?
Selamünaleyküm.
Allah'ım İyiyim, sağ olun efendim.
Sen nasılsın bakalım? He.
Hiçbir sıkıntı yok. Teşekkür ederim.
Yavru da yanında.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim.
Ne tombikmiş bu ya?
Evet, biraz öyle efendim.
Babasına benziyor biraz.
He, babasına mı benziyor?
Yapılı olacak herhalde.
Maşallah. Kız mı?
Erkek.
Erkek?
Emir.
Adını ne koydun Servet?
Emir efendim.
Emir.
Evet efendim.
Bak güldü bak.
<laughs> Doğru, doğru efendim.
Gel şöyle. Heh.
<laughs> Tamam oğlum, bir şey yok artık. Tamam. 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 <laughs>
Takipteyiz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Tamam. İstirahat etmende fayda var.
Tamam.
Hiç yorulma.
Tamam.
Rabbim şifalar versin inşallah.
Amin cemil cümle. Çok sağ olun.
Dua ediyoruz.
Amin.
Doktor arkadaşlarımız da gereğini yapıyorlar, yapacaklar inşallah.
İnşallah.
Tamam.
Oldu, çok teşekkür ederim efendim.
Elhamdülillah. Peki.
Çok sağ olun.
Maşallah. Hadi Emir. Hadi Servet yat, yat. Hiç kalkma.
Tamam oldu.
Zorlama kendini, zorlama kendini. Yat şöyle bir rahat, uzan.
Tamam oldu efendim. Çok teşekkür ediyorum.